Hadi canım, ne sıkılıyormuşsun. Hani seviyordun yukarıyı. Bak bak bitmiyor, sanki bayram yeri gibi diyordun. Bugün vaz mı geçiverdin Nesibeciğim?
Doğru, doğru. Son gördüğüm filmi anlatayım sana. Sen de hiç olmazsa biraz neşelen ablacığım.
Ah deli kız, ah! Ah güzelim!
Ne olursa olsun ben sinemayı çok seviyorum ablacığım. Gördüğüm filmler öyle güzel ki rüyadayım sanıyorum. Şarkılar, müzik, renkler. Geçen de gittiğim filmde çok güzel bir kadın yıldız vardı. Saçları sapsarıydı. Adamın biri onu çok seviyordu. Büyük bir şelalenin yanındaki otelde kalıyorlardı. Şelale Amerika'da. Güzel kadın bir şarkı söylüyordu. Bak ben ezberledim bile. Kiss, kiss me in your arms, kiss me once again. La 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 la, la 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 la. Ben bu gidişle İngilizce öğreneceğim. Bir kere de kızlarla kaçtık o filme. Kadın otobüslere binip uzaklara gidiyor. Otobüslere binip dönüyor. Onu çok seven yaşlı adamı değil de o genç delikanlıyı seviyor. Kapıdan bir çıkışı var kadının. Otel de ev gibi bir şey. Ayşe ablacığım, bir gün seninle sinemaya gidelim ha? Çocukları anneme bırakıveririz. O her gün dikiş almaya gitmiyor ki kapalı çarşıya.
Peki.
Olur mu olur. Dur sana bir film daha anlatayım ablacığım. Zengin bir kont yoksul bir kıza aşık oluyor. Adam çok büyük bir sarayda oturuyor. Öyle bir yer ki kocaman kapılar var. Kapılar birbiri ardına açılıyor. En son bir kapıyı açıyorsun. Balo salonuna geliyorsun. İnsanlar dans ediyor. Valsler, dönüyorlar. Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Kadınlar öyle güzel ki.
Nasıl da gitmeye kalkıştı. Nasıl?
İyi kızdır o. Recep abinin öfkesini yatıştırmalı. Gözümün önüne geliyor. Nesibe sevinince güller açardı yüzünde. O kadar genç ki. Ona hak vermiyor değilim. Beş yıldır bu evdeyiz. Hep aynı zorluklar. Daralıp duruyor günlerimiz. İyidir Nesibe. İyidir.
Ne yapsaydık? Heveslendikleri bize o kadar uzak ki. Nesibe'ye yetinmeyi öğretemedik.
Çeşmenin başını bulmuştur benimkiler. Söz dinletemiyorum. Yüreğimi tüketiyorlar. Bir şey gerekirse teyzeciğim, ne olursun beni haberdar et.
Canım Ayşe'cim, eksik olma sen.
Bağırma dedim. Bağırma, sus! Herkes duyacak.
Bir yere gitmeyecek miyim ben? Sabahın yedisinden akşamın yedisine canım çıkıyor. Büyüdüm artık. Dünyadan haberiniz yok. Çıkın bakın başkaları nasıl yaşıyor. Hep eğleniyorlar. Ben sade bakayım istiyorsunuz.
Sus diyorum, sus! Şükret ki aslan enişten babana gitmedi. Seni iskelede o denizciyle görmüş. Pazarcı arkadaşlarından utanıp yüzlememiş. Böyle böyle dedi. Sus!
Neden susacakmışım?
Sus dedim sana! Sus! Sus! Utanmıyorsun değil mi? Bıktım artık, bıktım.
Aslan enişten geldiğinde baban evde olaydı, yaptıklarını duyaydı, bıçaklardı, öldürürdü seni.
Niçin eniştenmiş o benim? Üvey teyzemin kocası. Çocuk muyum ben? Gördüğü ben değildim diyorum. Yalancı sarhoş kendisine baksın. Karısının eline bir şeyler tutuşturup gerisini içkiye dayıyor.
Saçlarını elime almayayım. Seninle evlenirler mi? Gezip gezip bırakırlar, a benim aptal kızım.
Ben de bayılmıştım. Tırnağımı koklatmam hiçbirine. Kim oluyormuş sanki onlar? İyi aile çocuklarıymış.
Baban iş peşinde yine. Cibali'ye gitti, hala gelmedi. Vurur seni, bıçaklar, öldürür. Dua et bilmesin olanları. Yoksuluz ama namusluyuz. Bizim de iyi günlerimiz vardı eskiden.
Ölürsem ölürüm. Yaşadım yaşadığım kadar. Başlama iyi günlerimiz diye anlatmaya, bıktım.
Biz namuslu insanlarız, ona göre.
Anne, anne. Namusmuş. Haftalığım artıp duruyor. Sormuyorsunuz. Yaşıtım biriyle gezdim diye dövüyorsun beni. Hiç kötü bir şey yapmadık ki. Babama söylemeye kalkıyorsun. Singer dikiş makinesini alıverdin. Taksitleri kim ödeyecek? Benim yaptığım işi mağazalardaki her kız yapar. Niye hep haftalığımı artırsınlar?
Sus! Sus, öldüreceksin beni! Demek hep yalan söyledin. O paraları işten kazanmıyor muydun?
Kolay mı para kazanmak? Biliyorsun yoksuluz, ondan biliyorsun. Yaşlılarla gezdiğimi de bal gibi biliyorsun.
Ne?
Gençler hoşunuza gitmiyor yalnız.
Sus! Parçalamayayım seni, sus! Baban şimdi çıkıp gelir, duymasın. Nasıl utanmadan böyle söylüyorsun? Sus!
Biliyordun anne. Biliyordun.
Sus! Hiçbir anne böyle bir şeye bile bile evet demez. Sus!
Biz yoksuluz ama.
Sen de denize gir. Bak hava çok sıcak.
Yok, ben girmem.
Hiç olmazsa kıyıda otur. İştahın açılır. Sonra da şöyle iyi bir yemek yersin.